Merhaba arkadaşlar, Binance NFT'nin yeni bir etkinliğiyle karşınızdayım. Şöyle yine 300 adet gizemli kutu veriyoruz diyor ama bu sefer farklı. Burada maddeler halinde şeyleri sıralamış. Buraya Binance ID'miz, yani Binance Global ID'mizi yazıyoruz. Şöyle ben ID'mi yapıştırıyorum. Kopyalayıp. Buraya yapıştırdım. Şu sayfayı bu arada tekrardan İngilizceye çeviriyorum. Çünkü burada quizler var, yani sorular. Bunların cevapları var. Şöyle ilk sorumuz all of the above. Şöyle ikinci sorumuz afterwards diyor. Şu yani B şıkkı. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuz upload blockchain diyor. Şu seçeneğimiz yani. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Dördüncü sorumuz content creation diyor. Şöyle bunu seçiyoruz. Beşinci sorumuzda and filter diyor. Search and filter. Şu olması lazım. Bakıyorum. Benzeyen şık yok. Cevaplarımız bu şekilde arkadaşlar. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Buraya Binance ID'mizi yazdık. Etkinlik bu kadar. Şöyle gönder diyoruz. Yanıtınız kaydedildi. Quiz'i yolladık. Şöyle doğruluğuna bakayım cevapların. Evet, gördüğünüz gibi. Yanlış şık yok. Şöyle hepsi doğru. Bu etkinlik bittiğinde şuraya tekrardan Türkçe'ye çevireyim. Etkinlik bittiğinde Binance Global'de Binance NFT kısmında Mystery Box, yani gizemli kutu kısmında eğer kazandıysanız, bunlar çekiliş usulü olacak. Eğer kazandıysanız direkt cüzdanınıza yansıyacaktır. Oradan alıp satabilirsiniz veya açabilirsiniz kutuları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.